BİM marketlere 22 Temmuz tarihinde gelen aktüel ürünler neler? Hadi gelin hep beraber inceleyelim. Aynes markasının 0,5 yağlı 1 litrelik sütleri 23 lira 50 kuruş. Fisko Birlik markasının 350 gramlık sütlü ve kakaolu fındık kremaları 99 lira. 1,5 kilogramlık iri salamura tuzlar 10 lira 50 kuruş. Arbella markasının 500 gramlık tüm makarna çeşitleri 19 lira. 250 gramlık kırmızı pul biberler 59 lira. Cafe Crown markasının 100 gramlık Türk kahveleri 55 lira. Kent markasının 200 mililitrelik kahve şurubu çeşitleri 50 lira. Ve yine Kent markasının sos çeşitlerinin fiyatları ise 50 lira. Namlu markasının 1 kilogramlık siyah zeytinleri 139 lira ve Tat markasının 1 kilogramlık bulgur çeşitleri ise 28 lira 50 kuruş. BİM marketlere daha onlarca ürün geldi. Hangi ürünlerin geldiğini öğrenmek istiyorsanız YouTube'a alışveriş rehberim yazarak oradan ayrıntılı videosunu izleyebilirsiniz. Tüm market indirimleri ve kampanyalar için takipte kalmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.